Kar-boran içinde yaşarım kışı. Fırtınayla essem kim sorar beni? Donunca dururmuş suyun akışı, Ömrümce buz kessem kim sorar beni? Mazide yaşanmış mutlu anım yok. Atiye göz kırpan yeşil yanım yok. Konuştuğum zaman anlayanım yok. Konuşmayıp sussam kim sorar beni? Hayal kırığıyla doldu kumsalım. Yerle yeksan oldu bütün kutsalım. Her gece kabusa döner masalım. Dert içip kan kussam kim sorar beni? Neşeye aç kaldı, gönül doymadı. Acılar yakıştı, sevinç uymadı. Hıçkırık sesimi kimse duymadı. Suratımı assam kim sorar beni? Kazdım ama hayat denen madeni, bulamadım gülmek için nedeni. Yaşıyor görünen fani bedeni, bir mezara bassam kim sorar beni? Kim sorar beni? Kim sorar beni?